Merhaba arkadaşlar. Bugünkü örneğimizde kullanıcının girdiği iki sayının farkını bulan programı yazacağız. Öncelikle yeni bir proje oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar programımız açıldığında e, benim daha önce yaptığım kodlar gelmişti. Deneme için yapmıştım. Tekrar yazacağım burada. E, ilk açıldığında bu halde geliyordu. Şimdi e, iki tane sayı lazım bize. İki tane sayı değişkeni tanımlayalım. Sayı bir ve sayı iki olsun bunlar. Integer türünde, tipinde. Bu değişkenleri her yerde tanımlayabiliyorduk. Tekrar hatırlatayım. Ben e, başta tanımladım. E, şimdi arkadaşlar kullanıcıdan iki tane sayı girmesini istiyorum. Cout'la ekrana yazdıracağım bunu. Ve arkadaşlar şimdi de e, sayı biri yazdırmayı ekrana yazdıralım. Birinci sayı girilsin. Ve bu birinci sayıyı da e, cin komutuyla girdiriyorduk ve sayı bir değişkenine atayalım. Ve ikinci sayıyı isteyelim kullanıcıdan. Ve tekrar cin komutuyla sayı iki değişkenine atıyoruz. Bir de arkadaşlar burada bize e, bir komut gerekti. Bu da fark komutu. Aradaki farkı bulup atayabileceğimiz bir komuta ihtiyacımız olacak. E, fark komutu da ne eşit olacak? Sayı bir eksi sayı iki. Ve biz de fark değişkeni ekrana yazdıracağız. Bunun için de cout kullanıyoruz. Cout e, fark eşittir yazalım. Sonra hangi değişken? Fark değişkeni. E, buradaki farkla buradaki fark ayrı. Hatta aradaki fark yazayım. Kafamız karışmasın. Şimdi programımız çalışıyor mu? Bir hata var mı? Kontrol edelim. Ee, iki tane sayı gir. Birinci sayı beş. İkinci sayı e, dört. Aradaki fark bir. Evet arkadaşlar, programımız düzgün çalışıyor. Ee, şurada da slash n ekleyebiliriz. Ekleyelim. Bir alt satırı geçip ekrana yazsın. Şimdi tekrar deneyelim. Bakalım olmuş mu? Evet arkadaşlar. Hadi gene girelim. yedi ve dokuz olsun. Aradaki fark eksi iki. Evet arkadaşlar, programımız düzgün çalışıyor. Önümüzdeki C plus plus örneklerinde görüşmek üzere.